Bu parçada geçen ince gözlü bir elekten geçirmek sözüyle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Bir toplumun yüzyıllar boyunca faydalı ya da faydasız demeden oluşturduğu kültürde çağdaş sanatçının kullanabileceği ögeleri ince gözlü bir elekten geçirdikten sonra topluma sunmasında yarar vardır. Yani işimize yarayanlar yukarıda kalsın, diğerleri aşağı insin. İşimize yarayanları kullanalım, gerisini atalım gibi bir söylem vardır. A. Bir kültür bileşimi oluşturabilmek. Hayır, böyle bir sözden bahsedilmiyor. B. İşe yaramayacak şeyleri ayıklamak. Tam olarak bu. C. Eski kültürden uzaklaşmak istemek. Hayır, eski kültür ve uzaklaşmaktan bahsedilmiyor. D. Eskinin içindeki güzelliklere dikkat çekmek, işe yarayanları almak. E. Eskiyi yeni ile sentezleyebilmek. Sentezlemek ama işe yarayanlarla sentezlemek. Cevabımız B şıkkı. Bu parçada geçen mazinin üstüne siyah bir şal örtmek sözüyle belirtilmek istenen aşağıdakilerden hangisidir? Tarihsiz yaşanmaz, bu doğru bir yargıdır. Mazisine sünger çekmek isteyen toplumlar olur bazen. Daha doğrusu bir toplum bu yönde ortak bir refleks göstermez. Fakat bazı yazarlar kendi toplumu adına mazinin üstüne siyah bir şal örtebilir. Bunu aynıyla yaşamış toplumlardan sayılmaz mıyız? Yani eskiyi kapatmak istiyorlar, eskiye değinmek istemiyorlar gibi bir söylem vardır diyebiliriz. Bakalım. A. Yaşanan olayları gerçekçi bir şekilde işlememek. Hayır. İşlememekten bahsetmiyor. B. Olayların sonucunu karamsar bir dille anlatmak. Karamsarlıktan da bahsedilmiyor. C. Geçmişte yaşanan olayları tam olarak görmezden geliniyor. Üstüne bir şal örtülüyor. D. Geride kalan olumsuzlukları değerlendirmemek. E. Okuyucuya geçmişin olumsuz yanlarını göstermek. Hayır, olumsuz yanlardan bahsedilmiyor. Cevabımız C seçeneği. Bu parçada geçen bir fotoğraf makinesi şaşmazlığı ile aktarmak sözüyle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Yeni bir dünya kurmak yerine bilinen dünyayı okuyucunun önüne koyan, bunu yaparken de sıradan bir dil kullanmayan sanatçıların dünyayı ve hayatı bir fotoğraf makinesi şaşmazlığı ile aktarmasını sanat diye nitelendiremeyiz. Yani direkt gördüğümüzü aktarmak yerine sanatçı ne yapıyor? Duygu ve düşünceleriyle beraber aktarıyor.
Bakalım A. Gerçekleri olduğu gibi vermek. Evet, bir fotoğraf makinesi ne yapar? Gerçekleri olduğu gibi aktarır. B. Teknik ögelere fazlaca önem vermek. Hayır, teknik ögeler değil. C. Anlatılanların sanatsal değerini yükseltmek. Hayır. D. Kendi bakış açısına hakim kılmak. Bakış açısı değil. E. Kişisel bakışı ön plana çıkarmak. Hayır. Fotoğraf makinesi ne yapıyor? Gerçekleri olduğu gibi bize aktarıyor. Cevabımız A şıkkı. Bu cümlede geçen duvarlarına sanat sinen bir ev sözüyle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Ünlü bir tiyatrocu anne ile ve yine bir tiyatro sanatçısı babanın oğlu olan bu sanatçımız duvarlarına sanat sinen bir evde dünyaya gelmiş. Yani bir anne ve baba sanatçı olursa o ev nasıl olur? Konuşulanlar, giyim, kuşam, ortam, her şeye sanat siner. Bakalım A. Tiyatro sahnesine dönüştürülen mekan. Hayır, tiyatro sahnesi değil. B. Sahne oyunlarının provasının yapıldığı yer. Hayır, provaları da yapılmıyor. C. Ünlü sanatçıların sanatını gösterdiği yer. Tam olarak bunlar değil. D. Sanatçı duyarlılığını yansıtan oyun evi de değil. E. Sanatla içli dışlı insanların bulunduğu bir ortamdan söz ediliyor. Çünkü anne ve baba bir sanatçı. Cevabımız E seçeneği. Bu parçada altı çizili sözle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Edebiyatçıların hayattayken kitaplarına almadıkları şiirlerin sonradan yayımlanması hep tartışma konusu olmuştur. Dün de böyleydi, yarın da böyle olacaktır. Ancak ben bütün çalışmaların, hatta müsveddelerin bile okura sunulması taraftarıyım. Çünkü yazar ve şairi bir damla içinde değil, bir deniz içinde değerlendirebiliriz ancak. Şair ve yazarlar ne yapıyorlar? Önce bir çalışma hazırlıyorlar kendilerine. Bir sürü çalışma oluyor ve bunun sonucu olarak küçük bir kitap veya küçük bir şiir defteri ortaya çıkıyor. Yani burada demek istediği bunu tüm müsveddelerle, geride kalanlarıyla, bütün boyutuyla değerlendirmekten bahsediyor. Bakalım A. İsabetli bir değerlendirme için özgür düşünce gerekir. Hayır, özgür düşünceden bahsedilmemiş. B. Şair ve yazarların hayatları ile yapıtları yakından ilgilidir. Hayatlarından da söz edilmemiş. C. Yapıt kritiği yapılırken yazarın üslubuna dikkat edilmelidir. Üsluptan da söz edilmemiş. D. Biyografik çalışmaların en zor yanı uzun araştırma gerektirmesidir.
Evet, uzun bir araştırma gerekiyor ama çalışmalarıyla, bütün boyutuyla. Sanatçıların değerlendirilmesinde tüm boyutlar dikkate alınmalıdır. Cevabımız E seçeneği. Bu cümlede geçen içindeki sese mesafeli durarak yazmak sözüyle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Çocukluğumu, yetiştiğim edebi ortamı anlatmaya başladığımda kalemimin içindeki sese mesafeli durarak yazabileceksen senin yanındayım dediğini duyar gibiyim. Yani duygularından uzak durarak gerçekçi bir şekilde anlatmasını istiyor. Bakalım A. İç dünyasındaki bunalımları anlatmak. Hayır, bunalımlardan ve iç dünyadan bahsedilmiyor. B. Psikolojik tahlillerle okuyucunun ilgisini çekmek. Psikolojik tahlillerden de bahsedilmiyor. C. Anlatımını kurallara bağlı olmaksızın meydana getirmek. Kurallarla da ilgili bir söylem yok. D. Duygu dünyasının etkisinden uzak biçimde anlatımını oluşturmak. Yani gerçekçi bir dille, sese, içindeki sese mesafeli durarak. E. Yazma sürecinde yaşadıklarını iç dünyasındaki değişime bağlamak. Hayır, bağlamakla da ilgili bir söylem yok. Cevabımız D seçeneği.